Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Adam ne diyor? Allahu Ekber diyemezsin diyor. Allahu Ekber demekten şikayetçi. Allahu Ekber demekten şikayetçi. Ne diyeceğim? Hoppala şıkıdım mı diyeceğim? Ya altı gün sonra cenaze çık, cenaze beklediğim yerden canlı çıkmış. Lan çıkan adam da Allahu Ekber diyor zaten. Enkazdan kurtulan insan da Allahu Ekber diyor. E ben de Allahu Ekber demiyorum. Efendim orada bir şok etkisi yapıyor o ses o ses. O ayrı, bilimsel ayrı. Bunu söyleyen adam İslami bir teşkilat sloganı diyor. Bak bunu da söyleyen bir ilahiyatçı. İlahiyatçı atıldı ama görevden atıldı. Siz Halk T V'sinde ilahiyatçı çıkınca bilin ki kovulmuş onlar. Halk T V'de çıkıyorsa o teyzenin yanında bir teyze var. Onlara inanmayın onlara. İnanılır gibi değil ya. Bu acılar tarifi yok. Ama adam kalkıyor diyor ki tekbir getiremezsin diyor. Sonra öbürü çıkıyor diyor ki hafızlar diyor nerede nerede diyor. Hafızlar nerede? Bu Allahu Ekber diyenler Çin'den gelmedi herhalde değil mi? İşte onlar hafızlar. İşte onlar tarikat ve cemaatler. Çıktı falanca televizyonda bu kadar tarikat cemaat nerede diyor. Bu Allahu Ekber diyen adam onlar işte. E sen gelseydin İzmir Marşı'nı söyleseydin o zaman. Sen gelseydin, seninkiler gelseydi İzmir Marşı'nı okusaydınız. Demek ki siz yoksunuz, biz varız. Allahu Ekber, Allah büyüktür, en büyüktür demek. Bir Müslümanın söyleyebileceği en güzel söz. İster kendi dilinle söyle, ister Arapça. Allahu Ekber, Allah'a teslim olmak demektir ya. Ya öyle bir zelzelenin, öyle bir depremin, öyle bir facianın içinde Allahu Ekber demeyeceksin de ne diyeceksin? Allah en büyük olduğunu zaten o anda anlıyorsun. İnan enkazın üstündesin, bir sallıyor Allah biraz üç şiddetinde, aman diyorsun, aman. Şimdi enkaz kayar içine düşersin diye ödüm patlıyor. Halbuki enkazın içinde daha bir sürü can vardı. Allahu Ekber tabii ya. Bir tanesi de çıkmış diyor, bölgeye diyor niye imam gönderiyorlar diyor. Psikolog göndersinler. Doğru, psikolog da göndersinler. Psikolog göndersinler. Göndersinler. Ama niye imamın gitmesinden rahatsızsın? Bak Hristiyan misyonerler geliyor. Onlardan şikayetçi değilsin ama. Tabii bunlar bütün dert ve sıkıntılarını rakı masasında hallettikleri için. İmanla, İslam'la, tesbihle, zikirle, Kur'an'la gönüllerin teskin olabileceğini, dertlerin unutulacağını, hafifletileceğini öğrenememişler. Halbuki Kuranı Kerim'de Allah buyuruyor ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. O yüzden imam lazım oraya. yirmi bin personelle Diyanet orada. Resmi rakam. Bütün cemaatler, ehli sünnet, tarikatlar, vatanseverler orada. Hepsi çalışıyor ya. Alnı secdeye gelen adamların hepsi orada. Kimi su dağıtıyor, kimi aş dağıtıyor, kimi çöp topluyor, kimi enkaza girmeye çalışıyor. Allah hepsinden razı olsun.
İşte biz orada olduğumuz için Allahu Ekber'i duydun. Siz orada olsaydınız İzmir Marşı'nı dinlerdik. Gelseydiniz yani. Kimseye kapalı değil orası. Millet öyle bir kenetlenmiş ki her köşe başında bir hayır dağıtan adam gördüm. Tanımıyoruz. Bir yerde biri çorba tezgahı koymuş, çorba dağıtıyor. Bir yerde kahve, bir yerde çay, bir yerde ekmek, bir yerde su, bir yerde börek, bir yerde çörek, bir yerde çorap. Ya bu millet ne güzel bir milletmiş ya. Bizi bölmeye kimsenin gücü yetmeyecek Allah'ın izniyle. Bu toplum o kadar büyük bir toplum ki, bu millet o kadar büyük bir millet ki, Müslüman millet ki, bizi bölüp parçalamaya kimsenin gücü yetmeyecek. Bak Diyarbakır'da bir Kürt abimiz kalktı, ne yaptı? Aslanlar gibi kükremedi mi? Biz Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla bu toprakların öz sahipleriyiz. Bu topraklar Allahu Ekber diye diye kazanıldı. Kurtuluş Savaşı'ndaki askerler Allahu Ekber diyerek cepheye çıktı. Alparslan'ın ordusu Anadolu'ya girerken Allahu Ekber diyordu. Fatih İstanbul'u fethederken Allahu Ekber diyordu. Çanakkale'deki asker Allahu Ekber diyordu. İşte biz yapmışız demek ki. Kurtuluş Savaşı'nda biz kazanmışız. Çanakkale'yi de biz kazanmışız. Alparslan'la da beraber biz girmişiz buraya. Demek ki Allahu Ekber'den rahatsız olanlarla biz bir bütün değiliz. Allah bu tekbir seslerini ülkemizde güçlendirsin. Bu tekbirin ruhunu güçlendirsin. Bağırmak değil sadece, sloganik değil. Bu tekbirin manasını gönlümüze, hayatımıza, evimize, işimize, yönetime, sokaklara, çarşıya, pazara hakim kıldırsın. Allah'ın en büyük olduğunu bilerek yaşamayı bize Allah nasip eylesin.
Allahu Ekber. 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 Yavaş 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 yavaş.